Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî a'azzana bil İslam ve ekramena bil iman. Vessalatu vesselamu ala eşrafil mahlukat. Seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim Azimüşşan'ın indirilmiş olduğu mübarek Ramazan-ı Şerif'in yirminci gününde Kur'an-ı Kerim'in yirminci kaidesi olan وَمَنْ يُهِنِ اللّٰهُ فَمَا لَهُ مِنْ مُكْرِمٍ, Allah kimi hor ve hakir kılarsa artık onu değerli kılacak bir kimse yoktur kaidesini müzakere edeceğiz. İnsan doğumla çocukluk, gençlik, ihtiyarlık, ölüm ve ahirete kadar uzanan uzun bir yolun yolcusudur. Cenab-ı Allah'ın buyurduğu gibi insanın önüne iki yol çıkardık. Birincisi iyilerin, salihlerin, muttakilerin, hidayet ehlinin yoludur. İnsanı âlâ iliğine, cennete ve Allah'ın nimetlerine, Cenab-ı Allah'ın rızasını götürür. Diğer yolda fasıkların, facirlerin, zalimlerin ve Allah'tan korkmayanların yoludur ki o da esfel-i safiline çıkar. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da insanları âlâ çıkaracak tedbirleri, kaideleri, ilkeleri, prensipleri bildirmiştir. Yeter ki insanoğlu bunları anlasın, hayatında uygulasın, bunlarla, bunlarla hayatını dizayn etsin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Cenab-ı Allah'tan getirdiklerinin tamamı bu hedefe yöneliktir. Bugünkü dersimizin konusu olan وَمَنْ يُهِنِ اللّٰهُ فَمَا لَهُ مُكْرِمٌ, Cenab-ı Allah kimi hor ve hakir kılarsa artık onu değerli kılacak bir kimse yoktur kaidesi. Cenab-ı Allah'a bütün yeryüzündeki varlıkların tamamının secde ettiğini, ister dağlar, taşlar, ağaçlar, denizler, Cenab-ı Allah'ın yarattıkları tamam, varlığın tamamı secde ederken insanın secde etmekten imtina etmesi onu işte bu ayetin tehdidiyle baş başa bırakıyor. وَمَنْ يُهِنِ اللّٰهُ فَمَا لَهُ. Allah kimi hor ve hakir kılarsa artık onu değerli kılacak bir kimse yoktur. Cenab-ı Allah'a dağlar, taşlar secde ederken Cenab-ı Allah'ın akıl melekesiyle üstün kıldığı, en güzel surete yarattığı insanoğlunun Secdeden, ibadetten imtina etmesi onu Allah katında değersizleştirdiği gibi kullar arasında da hakir ve değersizleştirmektedir. İşte bunu Kur'an'ın uslubuyla, belagatıyla göreceğiz inşallah.
El-Kaidetul Uşrun yirminci kaide. وَمَنْ يُهْنِ اللّٰهُ فَمَا لَهُ مِنْ مُكْرِمٍ. Allah kimi hor ve hakir kılarsa artık onu değerli kılacak bir kimse yoktur. Hâzihi kaidetun minel kavaidil muhkemeti. Bu, bu muhkem Kur'an ayetlerinden bir kaidedir. Fi ebvabil adli ve ceza
Adalet ve ceza hususunda
ve litedebburihâ eserun fi fehmil mu'mini
onu düşünen müminin gönlünde büyük tesiri var.
lemme yarahu av yakrahu fi kütübü tarih.
Yani her gördüğü zaman
Tarih kitabında okuduğu ya da gördüğü zaman. Evvel vaki'i min, min tekallübat zemeni ve dehri bi ehlihi.
veya da zamanın insanların başına getirdiği pratik hayatımızdaki gördüklerimiz.
Sevaun ala müstevel efradi evvel cema'a.
Bireysel olsun veya toplumsal olsun fark etmez. Bu kaide geçerliliği vardır.
İnneha el-kaidetul kaidetul Kur'aniyetu leti delle aleyha kavluhu teala. Bu Allah Teala'nın şu sözüyle e, delalet ettiği kaide ve men yuhinillahu fe ma lehu min mukrim. Allah kimi hor ve hakir kılarsa artık onu değerli kılacak bir kimse yoktur. Hac on sekizinci ayet. Ve lealle iradul ayetil kamileti illeti zükret fiha hâzihil kaidetu
Bu ayetin geçtiği ayetin tamamıyla okusak
mimma yecli lena ebraze suvarul ihaneti leti tenzül insan min ulyaihi.
bize açıklayacak. İnsanı alaliğinden esfel-i safiline sürükleyen durumun nasıl meydana geldiğini göreceğiz.
Yekulu azze ve celle, Allah Teala buyuruyor ki Elem tera ennallaha yescudu lehu ma fis semavati ve ma fil ard ve'ş-şemsu vel-kameru ve'n-nucumu vel-cibal ve'ş-şecer ve'd-devvab ve kesirun minen nas ve kesirun hakka aleyhi'l azab ve men yuhnillahu fema lehu min mukrim innallaha yef'alu ma yeşâ. Görmez misin ki göklerde olanlar ve yerde olanlar, güneş, ay, yıldızlar, dağlar, ağaçlar, hayvanlar ve insanların birçoğu Allah'a secde ediyor. Birçoğunun üzerine de azap hak olmuştur. Allah kimi hor ve hakir kılarsa, kılarsa artık onu değerli kılacak gibi kimse yoktur. Şüphesiz Allah dilediğini yapar. Fehel edrekte ma'i
Beraber düşünelim.
ve ente tetlu hâzihil ayetul kerime
Bu ayeti okurken
enne a'lâ ve ebhâ ve eclâ suvaru kerametil abdi
kulu Allah katında yükselten, yücelten, önemli kılan şey
yuvahhide rabbehu. Rabbini tete
birlemesi, tevhid ehli olması.
ve
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demesi.
yufridehu bil ibadeti
Sadece ona ibadet etmesi
ve Ve yeterceme zâlike bis-sucudi li rabbih
Tabi bunu organlarıyla ibadette, yani secde ve namaz vesaireler göstermesi lazım.
ve tezellülü beyne yedey mevlâhu
Allah'ın azameti karşısında boynu bükmesi, o ki Allah ki yaratandır.
ve hâlikihi ve razıkihi, ona rızkı verendir. Ve men emru saadetihi ve necatihi ve felahihi biyedihi azze ve celle.
Yani Allah'ın elindedir kurtuluşu, başarısı, mutluluğu, izzeti, bunların tamamı Allah'ın iradesiyle olan Rabbimize karşı boynumuz bükük, ona muti olmalıyız.
Ve yef'alu zâlike i'tirafen bihakkillah
Bunu Allah'ın hakkını, üzerindeki Allah'ın hakkını itiraf ederek yapar.
ve recaan li fadlihi ve havfen min iqabihi.
Fadlını umut ederek, cezasından da korkarak bunu yapar.
Ve hel edrekte aydan, ve aynı zamanda düşün, enne gayetel hevani ve zulli
Değersizleşmenin, zelilliğin,
ve süfuli ve والضغط
alçalmanın, dahi, kaybolmanın, alçalmanın nedir bunları yapan?
أن يستنكف العبد
Yani bunları insan başına getiren nedir?
أن يستنكف العبد عن السجود لربه
Kulun Rabbine secdeden imtina etmesi onu değersizleştiriyor, onu önemsizleştiriyor, onu hayvanlardan düşük bir dereceye bırakıyor.
أو يشرك مع أو يشرك مع خالقه إلها آخر
Sonra Allah'a şirk ortak koşarsa,
وتكون جبال السم
o zaman e, sağır dağlar dahi, ağaçlar, hayvanlar, hayvanlar bunlar ondan çok daha hayırlı olur.
والشجر الدواب خيرا منه حين سجدت لخالقها
Bunlar tamamı Rabbi, Rabbül Alemi için secdeye giderken, onları yaratanın huzurunda secde ederken insanın secdeden vazgeçmesi, imtina etmesi onlardan daha değersiz hale getirmektedir.
ومعبودها الحق. İza tebeyyene hâzâ, bunu açıkladığımızda, açıkladığında, açıkladığında feyne hâzihil kaidetul Kur'anetul kerimetu, bu Kur'an kaidesi ve men yuhinillahu femâ lehu min mukrim, Allah kimi hor ve hakir kılarsa artık onu değerli kılacak bir kimse yoktur. Caat fi siyaqi beyani men humüllezine yestehakkunel azab.
Azap ehlini, azabı hak edenler kimlerdir ayetinin siyakında geldi.
İnnehumullezine ezellu enfusahum bil işraki bi rabbihim
Onlardır ki şirk koşmakla kendilerini değersizleştirenlerdir.
feezellehumullahu bil azab.
Cenab-ı Allah da onlara azap vermesiyle onları zelil kıldı.
Kema kâle azze ve celle, Allah Teala buyurduğu gibi ve kesirun hakka aleyhil azab. Onlardan çoğu hak, azabı hak etmiştir. Fela yecidune hineha men yukrimehum bin nasri ev bi şefaati.
Artık onlara ne bir yardımcı ne bir şefaatçi de bulunmaz.
Ve teemmel keyfe ca'et ta'biru an hâzel azab. Düşün bu, bu azabı nasıl tabir edilmiş? Bi kavlihi ve men yuhinillah
Allah kimi değersizleştirirse
ve lem yeti bi ve men yu'azzibillah.
وَمَنْ يُعَذِّبُ اللّٰهِ demedi.
Zalike Vallahu alem.
Allah en bilendir.
Lennel ihanete
Çünkü o değersizleştirme zelilliktir, hakarettir, perişanlıktır.
izlalun ve tahkirun ve khizyun. Zalike kadrun zaidun ala elemil azab.
Bu azabı daha acıklı hale getirmektedir.
Fakat yu'azzib ar-raculul kerimu
Bazen kerim olan adam da azap edilir.
ve la
Fakat bu kadar horlanmaz.
ثم تأمل كيف جاء التعبير عن ضد ذلك. Sonra düşün bunun zıddın, zıddının tabiri nasıl gelmiş. فَمَا لَهُ مِنْ مُكْرِمٍ.
Yani Cenab-ı Allah'ın hor kıldığını değerli kılan yoktur. O yuhin, onun zıttı mükrim. Bir, zıtlar bir arada verilerek edebi sanatta yapılmış.
فَاِنَّ الْكِرَمَ لَفْظٌ جَامِعٌ لِلْمَحَاسِنِ وَالْمُحَامِدِ
Kerem birçok övgüleri, iyilikleri kapsayacak, kuşatacak kadar geniş bir kelimedir.
لَا يُرَادُ بِهِ مُجَرَّدُ الْاِعْطَاء
Sadece ita yani vermek anlamı değil.
بَلْ الْاِعْطَاءُ مِنْ تَمَامِ مَعْنَاهُ.
Belki itanın bütün anlamları var içinde.
فَاِنَّ الْاِحْسَانَ اِلَى الْغَيْرِ تَمَامَ الْمَحَاسِنِ
İhsan, yani bir insanların iyiliklerin tamamı kapsamlıdır.
وَالْكِرَمُ
Kerem kesetul hayri ve isfeti. Hayrın çokluğu ve kolaylığıdır.
وَالشَّيْءُ الْحَسَنُ الْمَحْمُودُ
Ve övülen şey,
يُوصَفُ بِالْكَرَمِ.
övülen, övülen şeyler keremle vasıflanır.
Kâle Teala اَوَلَمْ يَرَوْا اِلَى الْأَرْضِ كَمْ أَنْبَتْنَا فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجٍ كَرِيمٍ. Şüphesiz bunlar da yeryüzüne bir bakmazlar mı? Orada her güzel çiftten nice bitkiler yetiştirdi. Kâle İbn Kuteybe, Kuteybe demiş ki min kulli cinsin hasenin
Her cinsin güzelliği.
vel Kur'anu kad ennen nâse fihim kerimun alallahi yukrimuhu
Kad delle ala. İnsanlar da iki cins olduğunu belirtiyor.
ve fih
Onlardan kerem, iman ehli kerem ehlidir.
ve fihim men yuhinehu.
Fakat hor gördüklerinde küfür ve kafirlerdir.
Kâle Teala inne ekremakum indallahi etqâkum. Allah yanında en hayırlınız ondan en çok korkanınızdır. Ve kâle Teala ve men yuhinillahu femâ lehu min mukrim innallâhe yef'alü mâ yeşâ. Allah kimi hor ve hakir kılarsa artık onu değerli kılacak bir kimse yoktur. Allah dilediğini yapar. Ve izâ kâne şirku billahi huve a'zamu suretin yezullu bihel abdu nefsehu
Ne zaman ki şirk kulu en çok değersizleştiren bir günah olunca
ve düstaha fi derakâtil hevani
onu değersizleştirenin en en alçağına, dereceler, derekelerin en alçak derekeye indiriyorsa
fe inne semete suveren uhra ve in kânet dûne şirki
başka durumlar vardır. Ama şirk kadar olmasa da
illa en eseraha en eseraha fi hevanil abdi ve zillihi zahirun beyinun.
yani diğer günahlar, şirkin zaten onun değersizleştirmesi onun kadar bir şey yok. Fakat bunun yanında diğer günahların da insanı değerleştiren bir payı vardır.
İnnehu zillül ma'asiyeti
Ona da günahların zelilliği denilir.
ve hevanul abdi bisebebiha.
Ve o günahlarla insanın değersizleşmesi.
Yekulu İbnül Kayyim muvaddahan şey'en min maani hâzihil kaidetil Kur'aniyetil muhkemeti. İbn-i Kayyim bu Kur'an kaidesi için şöyle demiştir.
Ve huve yetehaddesu an şeyin min şu'umil maasi
Günahların uğursuzluktan bahseder.
ve atharuha seyyi'e.
Kötü etkilerinden.
Ve minha
Onun günahların kötü etkisi
ennel ma'siyete sebebun lihevanil abdi ala rabbihi
birincisi budur. Günah kulu Allah katında değersizleştirir.
ve sukutuhu min aynihi.
Onun gözünden çıkarır.
Kâle Hasan el-Basri, Hasan el-Basri buyurmuştur ki hanu aleyhi fe'asavhu
Asuhum. O günahkarlar Allah'ın kadrini bilmediler, isyan ettiler, ona değersizleştiler.
ve lev azzev aleyhi
Eğer Allah'ın kadrini hakkıyla bilselerdi, Cenab-ı Allah onları günahların zilletinden koruyacaktı.
le'asamahum. Ve izâ hânel abdu alallâhi lem yukrimhu ahadun.
Cenab-ı Allah'ın değersiz kıldığını kim değerli kılabilir?
Kema kâle Teala, Allah Teala buyurduğu gibi ve men yuhinillahu femâ lehu min mukrim. Allah kimi hor ve hakir kılarsa artık onu değerli kılacak bir kimse yoktur. Ve in azzamehumun nâsu fi'z-zâhiri
Gösterişte belki insanlar ona değer verir ama belki yani zengindir, malına, mülküne ihtiyaçları ondan ondan.
lihâceti ileyhim ev havfen min şerrihim
Ya da çok kötüdür, onun kötülüklerinden korktukları için.
fehum fî kulûbihim ahkaru şeyin ve ehvenuhum.
Ama gerçekte onların yanında, onların gönlünde en kötü insandır.
İlâ en kâle
İlan kalır.
ve huve yetehaddesu an ba'd uqubâtil maasi
İmam Kuteybe bazı günahların kötü etkilerinden şöyle bahsediyor.
en yerfa'allahu azze ve celle muhabetehu min kulubil halqi
Günahkarların onun muhabbetini Cenab-ı Allah halkın kalbinden kaldırır.
ve yehûne aleyhim
Onlar yanında değersiz, hor olur, değersiz olur, hafif olur.
ve yestahfûne bihi kema hâne aleyhi emrullah
Nasıl o Allah'ın emrini çiğnediyse, korkuyor.
ve istehaffe bihi
Allah'ın emrini hafif gördüyse,
fe'alâ kadri muhabbetil abdi lillahi yuhibbuhun nas
bunu bilin ki Allah'ı sevginin ölçüsünde Allah'ın kulları insanları sever.
ve alâ kadri havfihi minallahi yehâfuhun nas
Onun Rabbinden korktuğu kadar Allah'ın kulları da o insandan korkar.
ve alâ kadri ta'zimihillahi ve haramatihi yu'azzimun nasu haramatihi.
Allah'ı yücelttiği kadar başka insanlar, Allah'ın kulları onu yüceltir.
Ve keyfe yentehikü abdun haramatillahi
Allah'ın haramlarını çiğneyen bir insan,
ve yed'umu en la yenhike nase haramatihi
insanların kendi kendi haklarını çiğnemeyeceğini mi zannediyor?
em keyfe yehunu aleyhi hakkullah
Ve o Allah'ın haklarını e, çiğneyen bir insan,
ve la yehunuhu Allahu alen nas
o düşünür mü Allah onu insanlar arasında değersizleştirmez?
em keyfe yestehiffu bima'asillahi
O nasıl Allah'ın masiyetlerini hafif gördüyse,
ve la yestehiffu bihil halk.
insanlar onu değersizleştirip hafifleştirmesin mi?
Ve kad eşâre subhânehu ilâ hâzâ fi kitâbihi inde zikri uqubâtiz zunub.
Cenab-ı Allah günahların akıbetlerini açıklarken buna işaret etmiştir.
وأنه أركسوا أربابها بما كسبوا.
O günahkarları en kötülüğü perişan hale getirdi.
وغطي على قلوبهم.
Onların kalplerini perdeledi.
وطبع عليها بذنوبهم.
Günahlarıyla onu mühürledi.
وأنه نسيهم كما نسوه.
Onlar Allah'ı unuttukları gibi Allah da onları unuttu.
وأهانهم كما أهانوا دينه.
Allah'ın dinini hafif gördükleri gibi Cenab-ı Allah onları da değersizleştirdi.
وضيعهم كما ضيعوا أمره.
Allah'ın emrini zayi ettiği gibi Cenab-ı Allah onları da zayi ve perişan etti. Cenab-ı Allah'ın iradesi, kudreti karşısında bizlere daima itaatı, sabrı, şükrü, ihsanı anlayan kullar zümresinden eylesin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi rabbil alemin.